Dayanır, dayanır, az kaldı.
İnşallah. Belki bir
Yok yok, hiç olmaz. Valla geçen sene 3 tane mi ne verdim? Sen video mu çekiyorsun? Hı?
Aç aç. Bahçede gezinirken bahçede yere yattığını gördük. Biz de hemen çocuklarla alıp taşıdık, eve getirdik. Yaralı olduğunu gördük ve çok üzüldük. Ve şu an yani inşallah umduğumuz gibi leyleği inşallah daha iyi hale getireceksinizdir. Yani ilk getirdiğimizde nereden yaralı olduğuna baktık. Bacaklarından yaralı olduğunu görünce yani elimizden başka bir şey gelemiyor. Çok üzüldük. Çocuklarla beraber birazcık şey yapmaya çalıştık. Hani nasıl beslenir diye, ne yedirebiliriz, nasıl kendini toparlayabilir.
Geçen sene verdiğim ikisi de hem iyileştirildi hem şey.